Soğuk Savaş sonrası dönem A B D ordusu artık daha hafif, hızlı ve daha fazla taşıma kapasitesine sahip bir mühimmat istiyordu. Ve bin dokuz yüz altmışların başında doğdu. beş nokta elli altı çarpı kırk beş milimetre NATO ilk kez M on altı tüfeği ile sahneye çıktı. Vietnam Savaşı'nda test edildi, tartışıldı ama sonunda standart NATO mühimmatı oldu. Çekirdek çapı beş nokta yedi milimetre, kovan uzunluğu kırk beş milimetre, ağırlık yaklaşık elli beş ile yetmiş yedi grain arası, çıkış hızı sekiz yüz seksen ile dokuz yüz elli metre bölü saniye, etkili menzil dört yüz ila altı yüz metre, enerji yaklaşık bin üç yüz ila bin yedi yüz joule. Peki neden tercih edildi? Hafif, asker daha fazla mühimmat taşıyabiliyor. Daha düz mermi yolu, daha yüksek isabet oranı, düşük geri tepme, otomatik atışta daha az dağılma, yüksek hız, doku yırtıcı etkisiyle ölümcül hasar. Ancak bazı eleştiriler de var. Yüksek hızda bile zırh delme yeteneği sınırlı. Engel arkası delme kabiliyeti düşük, ağır örtülü hedeflerde etkinliği tartışmalı. Bugün M dört, F N S K R, Steyr A U G H K dört yüz on altı gibi modern tüfeklerde kullanılıyor. A B D, NATO ülkeleri ve pek çok profesyonel askeri birlik bu mühimmata güveniyor. Hafiflik mi önemli yoksa güç mü? beş nokta elli altı mı yedi nokta altmış iki mi? Sen hangisini tercih edersin? Yorumlara yaz. Bu tür içeriklerin devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.